Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en güzel, en en harika para kasma taktiğini göstereceğim size. Ama arkadaşlar ilk önce er, move yani move yani sıfır nokta beş olmalı, rotate'de kırk beş olmalı. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar tam şuradan e, şuraya gelirseniz size daha da iyi olur diye düşünüyorum. Tam şu, ay pardon, e, tam şuraya üç tane blok yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar e, şundan alıyorsunuz. Bakın şundan. Şundan lazım size. Menüde arkadaşlar yetmiş beş liraya size sunuluyor. Yani çok da pahalı değil. Buradan arkadaşlar T'ye basıyorum. Böyle arkadaşlar koyuyorsunuz. Ama biz bir tane koymayacağız. on iki tane. bir, iki, ay pardon üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar metremizin ayını sıfır nokta iki yapıyoruz ki daha fazla tasarruf edebilelim. En çok bloğunuz neyse onu alın. Benim titanyum, yani titanyumu kullanacağım. Birazcık arkadaşlar şöyle aşağı indiriyorsunuz. Birazcık şöyle şu kadarcık. Ondan sonra da şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar böyle şöyle yanlara yapıyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar, duvarlara değmemesi gerekiyor. Duvarlara değmemeye dikkat edin. Değmemesine dikkat edin, pardon. Yanlış şey oldu. Yanlış cümle. Şöyle. Arkadaşlar benim büyük ihtimal titanyumum yetmeyecek. O yüzden başka bir blokla da yapacağım. Şöyle şuraya kadar getirdim. Bakalım ne kadar olacak. Evet, buraya kadar geldi. Ondan sonra ben şunu da kullanmak istiyorum. Hemen arkadaşlar burada bana noob falan <laughs> demeyin lütfen. Ben oyunu çok fazla oynamıyorum. Aslında pardon, çok fazla oynuyorum da sizinki gibi yani eskiden hiç oynamıyordum ama şimdi pro olmaya başladım. Arkadaşlar sona kadar böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle mesine. Hop.
Arkadaşlar bu arada Samet Karataş'ı biliyorsunuz. Hani hızlandırma mekanizmasını yaparken Anchor'da kapatıyordu. Siz orada Anchor'da açmanız gerekiyor. Hani size anlatacağım. Tabii kafanız şu an karı bayağı bir karıştı biliyorum. Aa yetmedi. Bu da mı yetmedi? Yok artık. Yetti ya bence. Aynen yetti. Buraya kadar arkadaşlar sona kadar şöyle çekiyorsunuz. Ve arkadaşlar ben hmm, bu sefer cam bloğu kullanmak istiyorum. Cam bloğumuzu alıp R'ye basıyorsunuz ve şöyle dönüyor. Ondan sonra arkadaşlar buna basıp buna böyle yapıyorsunuz, inceltiyorsunuz, kaldırıyorsunuz ve şöyle mesine ay durun. Birazcık ince olması lazım. Ha. Böyle arkadaşlar şöyle lak diye çekiyorsunuz. Daha çekemedim. Allah kahretsin. Şöyle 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 yaptık. Ondan sonra arkadaşlar diğerini de yapacağız. Kaç dakika olmuş ya video bilmiyorum ama inşallah arkadaşlar süremiz yeter. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum bu arada. Onu söylemiş olayım. Yok arka, yok yanlış oldu. Yanlış yaptık. R'ye basıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle mi yapıyorduk? Evet. Ve sonra arkadaşlar bunu da aynı şekilde böyle yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, orada kalsın. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu niye gitmiyor? Tamam orada kal işte ya. Ondan sonra arkadaşlar buraya bir tanecik portal koymanız gerekiyor. Portal. Portalımız nerede? Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoda o kadar da uzun olmasın diye. Çünkü arkadaşlar ödevimi yapmam lazım diyecek. Arkadaşlar. Durun hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, bardak düştü. Yanımda bardak vardı. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buraya bir tanecik portal koyduk. Ee, ama ben buraya geçtim. İnşallah arkadaşlar iyi görebiliyorsunuzdur. Şöyle. Ve arkadaşlar geri geliyorum. Buraya bir tanecik portal koyuyorum. Ve arkadaşlar bazen yani bug olduğu için şuraya arkadaşlar kapatmak istiyorum. Şöyle. Şöyle mesine. Evet. Burada şöyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Buradaki işimiz neredeyse bitti. Yani buradaki işimiz bitti. Ve şimdi arkadaşlar bir tanecik şuradan bir tanecik çubuk alıyorsunuz. Ondan sonra ee, şuradan en çok bloğunuz hangisiyse onu alıyorsunuz. Benim bundan da var. İlk önce sonra metremizi alıp buna basıyorum. Birazcık inceltiyorum. Ve böyle yapıyorum. Ve ay, evet böyle yapıyorum. Ve ondan sonra arkadaşlar birazcık inceltiyorum. Böyle yapıyorum. Ve arkada ay birazcık şöyle yapıyorum. Ve arkadaşlar bunu uzaya doğru çıkartacağız. Birazcık şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu uzaya uçurtma zamanımız geldi. Böyle arkadaşlar uzaya doğru böyle çıkartmanız lazım maalesef. Arkadaşlar çıkartabildiğiniz kadar çıkartın. Diyecektim ki arkadaşlar durun ben bir şunu çıkartıp geleyim, yoksa kriz geçireceğim. Yemin ederim ki kriz geçireceğim ya. Evet arkadaşlar yukarıya doğru kaldırdım geldim. Evet arkadaşlar yukarıya doğru gördüğünüz gibi yukarıya kaldırdım geldim. Ve arkadaşlar buradaki çubuğu siliyorum. Onun yerine ya of. Evet arkadaşlar babam tutuyor bu sefer kamerayı. Şimdi arkadaşlar dediklerimi yaptığın, yaptınız mı? O zaman arkadaşlar buraya e, şurada tahta çubuk var diye onu sildim. Yerine başka bir tahta çubuk koyacağım. Şöyle. E, şöyle koyalım. Ortasına koydum. Ve şimdi arkadaşlar e, ne yapıyorduk ya biz? Evet hatırladım. Şimdi arkadaşlar şu anda arkadaşlar oyunu kayıt edebilirsiniz. Ben arkadaşlar modu kayıt edeceğim. Yes dedi, save dedim, yes dedim. Şu an bu kayıt edildi. Ve şimdi arkadaşlar buraya arkadaşlar bir duvar örmeniz gerekiyor. Şöyle. Şuradan şöyle yapalım. Buraya bir dura, duvar ölür, konuşamadım, örüyorsunuz. Duvar yapıyorsunuz daha doğrusu. Ondan sonra arkadaşlar R'ye basıyorsunuz. Bu böyle dönüyor. Ve T tuşuna basıp bunu böyle koyuyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar Ee, sandalyeyi, sandalyeyi alıp bunu böyle koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar bize şimdi pasta gerekiyor. Pastalarımız nerede bakalım? Ee, pasta, pasta, pasta. Benim altı tane pastam vardı. Burada evet. bir, iki, üç. Abartmanıza hiç ama hiç gerek yok arkadaşlar. Ve buradan tornavidamızı alıp select all deyip Anchor'u kapatıyorum. Çok güzel, hiçbir hiçbir sıkıntı çıkmamıştır umarım. Ve bu çubuğu siliyorsunuz ve zıplama tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık bunu taşıyabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradaki otura e, şey yapıyorsunuz, e, oturuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar pastaları da yanlarına koyuyorsunuz. Pastalarınıza. E, yani şimdi beş tane pastanız olması lazım. Bunları şimdi silebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buradaki de duvarı da silebilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar bu böyle. Şimdi arkadaşlar hızlandırma mekanizmasını yapmadan önce e, kaç dakika olmuş? on. Oo. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane koltuğumuzu koyuyoruz. Ve, ve şimdi arkadaşlar e, W tuşuna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar böyle bu duvarı böyle itti. Ve hala da basmaya da devam ediyorum gördüğünüz gibi. Bas bas bas. Bastım bayağı bir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu save'in içine kadar itti. Ve arkadaşlar birazcık daha itmek istiyorum. Çünkü tam olmadı. Ee, bas bas bas. Bayağı bir bas. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadarcık itiliyor. Ee, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi base'in içine kadar itti. Ve şimdi arkadaşlar hızlandırma mekanizmasını yapıyoruz. Ama ilk önce buradan Anchor'u kapatıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bir tanecik yani hızlandırma mekanizmasını yapıyoruz. İlk önce buradan, aa, pardon bunu açmıyoruz. Ama arkadaşlar bakın, ay pardon pardon ilk önce ilk önce Anchor'u kapatmadan önce buraya bir tane daha portal koymanız lazım. Portalımızı koyuyoruz. Evet şimdi Anchor'u kapatabiliriz. on iki dakika falan sürebilir arkadaşlar. Ee, e, şimdi arkadaşlar e, çubuğumuzu alıyoruz. Anchor'u kapattıktan sonra e, bunu arkadaşlar yolun hizasında olması lazım. Dikkat edin. Yolun hizasında olması lazım. Tam burada.
Evet, burada arkadaşlar Samet Karataş'ı biliyorsunuz. Buradan arkadaşlar hızlandırma mekanizmasını yaparken durun. Şimdi size anlatacağım. O videoyu izlediyseniz orada bir yanlışlık yapmıştı. Ben size yanlışlığı yap göstereceğim şimdi. Ve şimdi arkadaşlar buraya bir tanecik tuğla yapıyorsunuz. Yani yaydan yayı koyuyorsunuz. Buraya bir tane tuğla koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu e, bir tanecik e, bundan alıp bunu buraya koyuyorsunuz. Durun, ben bir sesi kısmak istiyorum. Bayağı bir ses çıkarıyor çünkü. Ve sesi kıstım. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ne oldu? Ve arkadaşlar jeti çalıştırıyorum. Ve arkadaşlar bu böyle uzadı. Ondan sonra arkadaşlar tornavidayı alıp Ancord'u açıyorum. Samet Karataş arkadaşlar buradan Ancord'u kapatıyorum dedi. Ben oradan Ancord'u kapattım ve hızlandırma mekanizması olmadı arkadaşlar. Buradan Ancord'u açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar metrenizi alıp bunu böyle ta buraya kadar uzatıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya kadar uzatıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunu temas etmesi için aşağı doğru şöyle indiriyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın yukarıya çıktığınızda gördüğünüz gibi bu sizi böyle itiyor. Ondan sonra arkadaşlar bunu da böyle ta buraya kadar gelip bunu da arkadaşlar buraya kadar koyuyorsunuz. Değdi. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar her şey ama her şey bitti. Ve arkadaşlar test etmek için reset atabilirsiniz. Ee, bakalım şuradaki yer çalışacak mı? Çok merak ettim. Evet arkadaşlar bu da bizi geriye atıyor. Ve arkadaşlar tek yapmamız gereken şey reset atmak. Resetimizi attık.
on dört dakika oldu.
Evet pardon. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlandırma mekanizmamız oldu ama ağaca çarptım. Bir daha reset atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, bu bizi şöyle hızlandırıyor da buradaki ağaçlar çok sıkıntılı ya. Ağaçlara değiyorum.
Üstünden atlayamıyor musun?
Atlayamıyorum ki baba. Arkadaşlar bir durun. Heh. Heh, evet arkadaşlar. Buradan böyle geliyor ve buradan böyle geliyor. Mis, bu kadar basit abi. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi yolun sonuna kendiliğinden bu kadar gidiyor. Bazen arkadaşlar bazen arkadaşlar böyle bug'lar olabiliyor.
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.